Katılımcılara, tüm bu noktada ortaya destek koyanlara destek için, İlkadım Belediye'mize bugün itibariyle ortaya koymuş olduğu destek için.
Proje nasıl böyle büyüdü, böyle bir hazırlığını da buraya ve ev sahibi olarak sunuculuk da bana kalıyor. Samsun'umuzun iftiharı genç, dinamik, Gençlik ve Spor Bakanımızı Mesleki Eğitim Mutfağından Geçiyor adlı Avrupa Birliği Hibe Proje Programımızın açılış kokteyline hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu kadar muhterem zatın huzurunda çok fazla söze gerek yok. iki üç kelimeyle projeyi anlatmak istiyorum. Burada görüyorsunuz Samsun'un da değişik yerlerinde, billboardlarda, raketlerde ilanlarımız mevcut. Avrupa Birliği Hibe Proje kapsamında dört ayrı dalda aşçı yardımcılığı, pastacı yardımcılığı, pide ustası ve servis elemanından oluşan on beş yirmi dokuz yaş arası yetmiş beş gencin eğitileceği, istihdama katkı sağlayacağı bir kursun açılış kokteyli, açılış programı. Yaklaşık iki buçuk yıl önce bu proje gündeme geldiğinde o günün mevcut il başkanının da destek sözüyle bu projeyi yazdık, hazırladık ve onaylandı. Binlerce proje arasından onaylanan elli dokuz proje, hayata geçirilen elli yedi projeden birisi. Kendi alanında Türkiye'deki en büyük proje.
İlkadım Belediye'mizin de büyük destek verdiği ve aynı zamanda Avrupa Birliği hibe projeleri çerçevesinde Samsun'umuza kazandırılmış olan güzel bir çalışmanın, ki ustalar da arkamızda burada bol miktarda çalışma yapıyorlar. Ellerinize sağlık arkadaşlar burada. Gerçekten çok güzel, sağ olasınız. Onlar zaten bu yoğun çalışmanın içerisinde kendilerini geliştirmek için, daha güzel, daha lezzetli ikramlar hazırlamak için çalışıyorlar. Başkanım, otur. Ayakta kalın. Dolayısıyla bu anlamda yoğun bir çalışmanın içerisinde Samsun'umuza bugüne kadar her katkı yapmış olan arkadaşımıza, kardeşimize, büyüğümüze teşekkür ediyoruz. Ve bundan sonra da Samsun'umuzun ve Türkiye'mizin gelişmesi için taş üstüne taş koyan herkesin ama herkesin başımızın üzerinde yeri olduğunu bir kere daha dile getiriyoruz. Biz buna inanıyoruz. Çünkü kendisini geliştiren, aynı zamanda kabiliyetlerini geliştiren ve sunduğu hizmeti geliştirmek üzere çaba harcayacak olan herkese eminiz ki iyi bir destek, güzel bir destek olacaktır bu proje. Ya burada bekleyen çok şey müşteri var. Sayın Bakanım. Senin yaş kaç? Sayın Bakanım. on altı. Evet, bak on altı yaşında. Kardeşimiz on altı yaşında. Tam şeye uyuyor.
Misafirlerimiz yerimizden kalkmıyoruz.